Değerli dostlar, bugün iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde Türkiye'de neler oldu onu sizlerle paylaşacağız. iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde Amerikalılar tarafından Osmanlı Devleti'nin taksimi planı projesi kamuoyuna sızdı, yansıdı. Bunu biraz evveliyatıyla birlikte anlatmamız gerekir. Malumunuz Birinci Dünya Savaşı'na giren ve savaştan yenik çıkan bin dokuz yüz otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi'ne imza atan Osmanlı Devleti'nin başkenti Payitaht Osmanlı işgal edilmişti müttefik güçler tarafından. Ve bu işgal çok fazla bilinmemekle birlikte yaklaşık beş yıl sürmüştür ve çok büyük acılar yaşanmıştır. İşte o günlerde bugün bizim resmi tarih kitaplarında anlatıldığı gibi bir tarih kurgusu, bir kurtuluş kurgusu yaşanmamıştır. O günlerde mütarekeyi Osmanlı Devleti'ne imzalatan galip devletlerin Osmanlı Devleti'nin topraklarıyla ilgili farklı fikirleri vardı. Buna göre Doğu vilayetimizde bir Ermenistan devleti kurulması düşünülüyordu. Bazı vilayetlerimizde bir Kürdistan devleti kurulması düşünülüyordu. Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'da ise bir başka e, devlet kurulmak planlanıyordu. Bu devletin sınırları Çatalca ile Şile arasında olan ve e, boğazların kontrolünün de verildiği, başında bir rivayete göre, bir arzuya göre Osmanlı saltanatını temsilen bir padişahın bulunacağı bir devlet kurgusu vardı. Amerikan planına göre ise bir Amerikalı kişinin bu devletin başına bir hami gibi olarak, bir manda reisi olarak getirileceğine dair bir görüş vardı. Müttefik güçler bu görüşleri çeşitli arenalarda tartıştılar. Kendi aralarında nihai kanaatlere vardılar. Gazeteci Ahmet Emin Yalman'ın anlattığına göre Paris'te yapılan bir toplantıda da o günlerde Amerika'daki bir meşhur misyoner teşkilatının başkanı Herbert Hoover de İstanbul'da kurulacak bir proje devletin başına başkan olarak düşünülmüştü. Ancak sonradan gelişmeler farklı oldu. Türk devletinin verdiği Kuvayi Milliye mücadelesinin ardından hem İstanbul hem Anadolu toprakları hem Doğu Anadolu toprakları kurtarıldı ve böylece müttefiklerin Osmanlı toprakları üzerinde kurduğu planlar boşa çıkmış oldu.